Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple beraber Among Us oynuyoruz. Among Us'a yeni roller gelmiş. Tracker, Noisemaker ve e, görünmez rolleri gelmiş. E, onları deneyeceğiz. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben BarisYTB.
Ben Hobbit Emo. Bu kadardı kanka.
Bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet.
Kapatın.
Aa, şey sorusunu sormayı unuttum. Ee, o zaman arkadaşlar bugün yorumlara ne yazıyoruz? Eee... Normal çıktım. Bekle. Ne yazalım bugün yorumlara? Şöyle bir düşünüyorum. Bugün ee, yorumlara bekle. Bu ne? Heh, tamam. Ne yazsınlar? Chat ne yazsınlar? Bugün yorumlara o zaman en sevdiğiniz oyunu yazın. Hadi bakalım. Kır zincirlerini gel. Amına nasıl? Doldur. Kamera yer değiş, orada rol verse gözüküyor. Okboomer. Lookout'a Lookout'a gidiyorum. Lookout, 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 lookout. Aa, no, Noisemaker öldü.
Kadir.
Bir dakika, hayır, bir dakika, bir dakika.
No, Noisemaker öldü.
He, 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 bir dakika. Evet, evet. Ee, söyle Falcon, biraz daha söyle. Barış, kardeşim biz neredeyiz seninle beraber?
Yok, bitti.
Ee, şey değil, Lookout'tayız.
He, teşekkür ederim.
Barış da arkadaşı. Barış da arkadaşı.
He,
Lookout'tayız.
Ha, o zaman
aynen amına koyayım.
Arkadaşlar
Shapeshifter, oyunda shapeshifter olma ihtimalini düşünmeden direkt beni suçluyorsun.
shapeshifter, o zaman shapeshifter var.
Amına kodum Falcon'u senin.
Evet, evet. Bunu yaptım.
Oo kanka Kuriye.
niye hiçbiriniz reaktöre gelmedi? Niye
Tam olarak bunu yaptım.
Uriye.
hiçbiriniz reaktöre gelmedi?
Geliyordum.
Be amına koyayım.
Geliyordum.
Ha.
Ben Lookout'taydım.
Yoldaydık.
Tamam o zaman neredeyiz?
Kadir vardı yanımda.
Tamam pardon.
Kadir senin yanındaydı. Okey. Ee, Hobbit reaktörde.
Merhaba.
Bir şey söyleyeceğim.
Merhaba.
Hı hı.
Bu bir dakika bir dakika.
Bir infom var.
Ben o zaman yüzde yüz safe'lendim değil mi? Şu anda hiç kimse şey yapamaz. Bana güvenin arkadaşlar, benimle takılın bra.
Salak bu kill
Doğru,
Takılma yok beraber
için
do- doğru diyor,
kanka.
Bir,
bir kill
doğru diyor,
bir infom, bir
var. Aman bir dakika bir
doğru diyor.
infom var.
dakika bir dakika.
Aa ama iki, iki
Aa, ben de
Bir de bir kill alındı.
almış.
Bu kill almamışsın.
benle Max ben Max Arch'lıyım.
Ben bir info vermek istiyorum.
Doğru, doğru diyor Ayberk.
Tamam çıkartın.
Kill nerede bulmuştun sen?
Kitchen'da buldu.
Bence Falcon öldürdü, götü korktu geri döndü reportladı bence amına koyayım
Kitchen nerede lan? Oha.
Aa,
ya.
Bu evet
Ay be.
Falcon.
self olabilir mi ya?
Ben Falcon'u en son laboratuvardan çıkarken gördüm Order'la.
Aa, arkadaşlar gerçekten bu kadar
Bir de bir şey
Bir de bir şey diyeceğim.
yayın
söyleyeceğim.
Ben Falcon
Öldürdüğü kişinin rolü vardı bu arada.
He.
Onu gördünüz değil mi?
olduğunu
Evet. Bize niye şey geldi,
Ya üç saniye sonra reportladı.
gördüm bu arada.
bildirim geldi? Hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
üç saniye sonra reportladı.
Bana bildirim geldi, bir ceset var diye ceset.
Tamam o adamın rolü işte.
Evet evet, Noisemaker öldürdü oğlum.
Tam işte Noisemaker
Noisemaker
Onu diyorlar.
öldürdü.
öldürdü.
Falcon bence ya.
İşte onu diyorum. O adamın rolü ya cidden
Self bence.
Arkadaşlar haritanın
Falcon, bir dakika bir dakika. Falcon ya Shapeshifter'ı gördü cidden. Peşinden kovaladı adamı reportladı. Çünkü üç saniye falan sonra reportladı. Ya da Falcon self report attı.
Evet.
Bence kanka olay ne biliyor
Arkadaşlar merhaba.
Ben
musun? Ben bir şey
Bir info.
e, benim bir infom, ben konuşayım mı?
söyleyebilir miyim? Ha. Tamam.
Benim beynim, benim beynim
En son
Oğlum kimse konuşmuyorsa ben söyleyeyim.
karıştı ya.
laboratuvar
Oğlum Adil anlatıyor ya.
Abicim bak şöyle yapabiliriz.
Oğlum
Bak ben şimdi Max Stars'tayım. İkimizi çıkar. Ee, Barış'la Gaslem beraber.
benle Barış beraber.
Şimdi Order,
Evet.
Ben reaktördeyim.
Order, Hobbit, Alp kalıyor ya. Hobbit sağ
Tamam, ben o
Ben
tarafta biliyorum.
zaman kendimi de
ben reaktördeyim.
Alp'le Order kalıyor şimdi.
Tamam.
Beni de...
Tamam ben ben o zaman hemen söylüyorum. Ee, ben büyüteçten size şeyden teleskoptan size bakıyordum. Hatta Mike Sars'la Ayberk beraber de Em- Emergency'nin etrafındalardı. Sonra televizyonun yanına falan gittiler.
Doğru tamam o da diyor. Order'la Falcon kaldı. Çok güzel, çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim.
ben
Çok güzel, çok güzel.
Bu arada bence e, Falcon katil olma ihtimali var.
Arkadaşlar.
Şöyle e, uyarı çıktığını gördükten sonra bilerek panik yapıp self report atmış olabilir.
Ya kanka bir şey diyeceğim.
Tamam Order neredeydi? Order neredeydi?
Şu panik yapma muhabbetini yapacak kadar tecrübesiz değilim, tamam mı?
Bir saniye. Kanka bir dakika Order açıklasın kendini.
Splash Zone'dayım.
Splash
Depresyon nerede?
Aa Kitchen o tamam
Zone'daysa o zaman olabilir kanka.
Bir dakika
Order amına koyayım. Verdim Order'ı.
Splash Zone'daysa olabilir.
şimdi arkadaşlar ben vent atabiliyorum.
Kitchen'ın yanı amına koyayım ora.
Ben vent atabilen e, şeyim. Bal- Falcon beni gördün hatta. Görmedim diyorsan astıralım seni.
Görmedim.
E, ben vent atabiliyorum.
Tamam yok yok okey tamam.
O e, şey yap.
Tamam infomuz yok, dikkat edin.
Aynen.
Lan nasıl infomuz yok?
Ben
Salak ya Falcon ya Order. Mal mısın? Sabahtan beri.
e, Ayberk aşkım ben tamam ben yanınıza vent atayım o zaman ya.
Kanka niye oy vermediniz?
At kanka, ben atarsın
At, at.
Order öldü lan.
artık.
Atayım atayım.
Lan kimse oy vermeyince Order öldü.
Skip atma.
Kanka bekleyin, ben atacak şimdi, bekleyin.
Order bekliyoruz kanka, gel hadi yanımıza.
Kanka ben vent atıyorum şimdi şey yapıyorum bekleyin. Hobbit görüyor musun beni?
Ya.
Görüyorum görüyorum gel.
Tamam attım attım gördün mü attım attım.
Kanka Order vent atıyor şey engineer.
Hoppala kaydık aşağı. Hoppala yukarı. Adil, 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 orospu Adil, orospu Adil, salak, salak, salak. Çık yukarı.
Laboratuvara nasıl gireceğim ya?
Annesini satayım var ya, bir saniye erken girsem adamı görüyordum beyler. Beni dinleyin.
Evet.
Ee, Lookout'a tam girdim. Mantardan birisi ben attı ama göremedim. Usta da ölmüştü şeyin, teleskopun yanında.
Kanka biz üç kişiydik. Ee,
Ee, ben ben laboratuvarın e, laboratuvara girmedim. Laboratuvarın dışındaydım. Laboratuvarda görevim vardı, ona doğru gidiyordum.
Ee, ben en solda dokta balık tutuyordum.
Ben communication'dan
Hatta kim Kadir yanımdaydı galiba. Kadir sen miydin?
Özür dilerim. Ben bir şey demek istiyorum.
Evet evet ben oradaydım, Emir oradaydı.
Barış sen Barış sen neredeydin?
Ee, laboratuvar var ya.
Evet.
Mi, bak Meeting Room'dan çıkıyorsun laboratuvara doğru gitmek için. O da köşedeydim hani, anladın mı?
Ananı satayım. Sağ üstte Barış vardı ilk başta. Sen ilk başta sağ üstte geldin mi?
Ben de gördüm Barış'ı.
Hayır, hiç sağ üstte değildim.
Ananı sikeyim. İki
Aa yok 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 sağ yok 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 doğru doğru sağ üstteydim, sağ üstteydim.
Ben de gördüm çünkü Barış'ı.
Sağ üstteydim, doğru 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 doğru. doğru.
Adil sen ne yapıyorsun?
Ben şu an e, communication'da görev yaptım. Oradan lookout'a geçtim. Lookout'tan reaktöre doğru iniyordum. E, reaktörün kapısındaydım.
Doğru doğru.
Şey geldi.
Doğru.
Bir dakika, reaktörün kapısında mıydın?
Reaktörü, reaktöre girmedim. Reaktöre giriyordum.
Doğru.
O lookout'tan aşağı indim.
Sen Nasıl reaktöre girdin?
Doğru.
Reaktörün önünde ben varım şu an amına koyayım.
Tamam girmedim daha, giriyordum. Bak şöyle söyleyeyim.
Reaktörün önündeyim, mantarın oradayım şu an. Mantarı patladık solundayım.
Tamam ben de diyorum ki bak lookout'tan indim. Greenhouse'un sağından doğru reaktöre gidiyordum.
Ananı sikeyim. Benim oyun kapandı lan.
Rapor geldi.
Öldüm mü ben? Gittim mi direkt?
Sen
Anla ki.
Öleceksin sonraki şey.
Anla ki.
Ee o zaman.
Katil.
Falcon kaldı o zaman geriye. Yo olamaz.
Kanka ben Hobbit ve Kadir'leydim, üçümüzdük.
Ha.
Ee, Falcon bir ara, evet Falcon'u ben gördüm, ortada bir yerde duruyordu.
Balık-
Oğlum bir dakika bak şimdi.
Üçüncüsünüz.
Tamam bu self
Barış, sen-
O zaman o zaman tam Adil bir şey diyeyim.
olma ihtimali var mı? Self olma ihtimali.
Oğlum self olamaz. Science system. Science system.
Adil'i Adil'i deneyelim mi?
Ben tabletim var.
Barış Adil kalıyor. Adil'i verdim ben.
Niye oğlum durduk? Benim hiçbir infom şey, üstümde hiçbir info yok.
Salak ne infon yok. üç kişi var kaldı zaten. İkiniz kaldınız sadece.
Kanka ben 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 komple ben komple görebilirim, anlatabilirim. İstiyorsanız ee, şey benden çıksın diye.
Kanka görev artık bence o kadar hakimiz ki görev anlatmadan bence birini şey yap yapamayız şu an.
Evet.
Ha- hayır ee, şey benim yukarıda sağ üstteydim ya, benim öldürmediğimi Mami anlasın, içi rahat etsin diye.
Ne diyeceğim ben bu arada Ayberk'i falan görmedim. Ben şu an sağ taraftayım.
Ama Lookout'tan sağ üstte vent atılıyor mu? Alo.
Bilmiyorum.
Ne?
Efendim?
Lookout'tan sağ üstte vent atılıyor mu?
Bilmiyorum ya. A- Adil
Onu ben
Ben ben Ayberk'ten
Hiç katil event atma burada.
Barış gibi bilmiyorum.
şüpheleniyorum şu anda.
Ben değilim, ben değilim. Bak Mami, cidden ben değilim.
Okey ama şimdi hani sen sağ üstten lookout'a vent atma olasılığın da var ya, o
Ayberk'ten uzak duracağım.
Ben Lookout'ta değildim ki.
yüzden şey yapıyorum. Kanka hayır.
İşte hani bilemeyiz ki kanka, onu diyor işte.
ama bilemem bu kanka, bunu nasıl onaylayacağım?
Bunu nasıl onaylayıp kim onaylayabilir ki bunu?
Kapat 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 kapat. Ölülerin ölülerin zamanı. Order.
Efendim efendim.
Hangi content katili seni astı? Ben.
Nasıl? Zincirler olana.
Oğlum zincirler ne ya?
Öyle değil miydi kanka?
İncirler.
İncir o, incir amına koyayım ya.
İncirler miydi o? İncirler olan. Kanka ben tutuyorum Hobbit, iyi bak iyi bak.
İncirler nasıl olabilir ya?
Hobbit Hobbit.
Oğlum var mı? Ayberk'le Ayberk'le kim? İki Maxers var. Alp.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni dinleyin.
Konuşacağım.
Beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin.
Bir dakika, bir dakika ben.
Ho- Hobbit, Hobbit yanımda dönüştü. Hobbit yanımda a- şey oldu.
Ha.
Büyük ihtimalle aranızda Max Hers. Bak ben Lookout'taydım.
Bir dakika, bir dakika tamam.
Sizi izliyordum, tamam mı?
Ha.
Sizi izledim ben. İki tane Max Hers vardı. Bir tane Ayberk vardı. Duman
Evet evet.
Doğru, doğru.
patladı. Bir Max Hers kaçtı. Sonra ben de Lookout'taydım ya. Yanımda bir anda Hobbit belirdi. Sherlock!
Lan mikrofonum kapalıymış. Merdivenden çıktım, merdivenden.
He.
Ne belirmesi?
Of ya.
Nasıl çıktın?
Abi ne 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 çabuk inanıyorsun
Orada ne
Lan lookout'a
Sen
arıyorsun? Tam
çıktım.
ya amına koyayım Falcon.
orada ne arıyorsun işte? Ne arıyorsun orada?
sen bir dakika kabuğundan
Öyle şeyler var.
Görünmez şeyleri, bomb şeyler var ya,
çıkarken görmedin.
Hobbit katil.
mantarlar patladı buf buf diye. Merdivenden çıktım sonra.
Tamam. Tamam abi, bir dakika, bir dakika.
Valla ben en son bu.
Bir dakika dur bir dakika.
Hemen inanıyor ya.
Bak sağ aşağıdaydım.
Hı hı.
Tamam.
Mike Sers öldürdü birisini. Ayberk geldi iki kişilik. Ayberk ben katil vardı. E sen yukarı
Evet.
Tamam.
çıkıyorsan sen oluyorsun abi o zaman. Başka kişi yoktu ki orada çünkü yukarı çıkacak.
Evet.
Ben hiç şey yapmadım ki, bak aşağı indim ama hiç aşağı dolanmadım. Tekrar yukarı çıktım sonra.
Kill neredeydi bu arada?
Lookout'a gitmek için.
Kill neredeydi? Kill neredeydi?
Kanka
Yani ben o dediğiniz sağ altta hiç gezmedim.
Kill neredeydi?
O
Kanka.
Kanka.
sadece merdivenden indim, sonra tekrar geri çıktım, süresini bekleyip geri çıktım.
Bak ben oyun başı oyun başı ben sağ taraftaydım.
Hatta mantar patladı orada amına koyayım.
Ben bir tek Falcon'u gördüm. Başka hiç kimseyi görmedim.
Kanka
Kanka.
Greenhouse'da bir dakika.
Greenhouse.
Greenhouse'daydım.
Hobbit bir şey diyeyim mi? Entity kanka Adil'i tracker vardı.
Efendim.
Adil'le meeting'in oradan geldi.
Bir tek sen kalıyorsun geriye kanka.
Ne?
Bir tek sen geriye kalıyorsun. Adil Tracker'la gidiyor, bir tek sen kalıyorsun geriye.
Adil de safe bu arada.
Adil mi?
Bu arada ben...
Oğlum. Dedi, kill nerede kanka?
Nasıl kanka?
Sen iyi biliyorsun kanka.
Yapma abi yapma abi.
Kanka oraya hiç girmedim bak. Harbi diyorum hiç gitmedim oraya.
Ama üstündeki merdivende indin çıktın.
Oğlum, Tamam ama sen hatta görmedin mi oğlum beni beraber Lookout'taydık sonra aşağı inecektim sonra geri çıktım amına koyayım mantar patlayınca.
Ayberk, Ayberk, Ayberk. Ben oyun başı e, sağ üst taraftaydım tamam mı? Bir tek ma- e, şey, Lookout'ta...
Sen oyun başı sağ üst tarafı falan değildin. Sen oyun başı kişinin tarafındaydın. Sonra Greenhouse'a girdin.
Hayır, sağ-
Barış geldi sonra gittin. Sağ üstten sola geldin.
Greenhouse'a girmedim. Hayır sağ üst taraftaydım. Lookout tarafındaydım.
Yok, duymadım.
Sen kişiden dolaştın.
Ya.
Kanka şu an ne dönüyor bilmiyorum var ya o
Hayır o tarafa hiç gitmedim.
Barış,
mantarı
Alakam yok oğlum oraya hiç git lan.
ya.
Bak look attım Falcon sen beni gördün amına koyayım.
Minik- minik yok oğlum oyunda.
Amını siktiğim.
Gördüm gördüm. Evet o yüzden diyorum.
Lan gördün işte aşağı indim sonra geri çıktım direkt amına koyayım.
Şeyler oluyor.
Sen değilsen büyük sıçtık bak. Ben bile kendime şüpheleniyorum.
Ay-
Değilim amına koyayım. Büyük sıçtınız değilim.
Ayberk dışında hiç kimseye güvenmiyorum.
Ananı
Hobbit Hobbit gel o zaman ben tatayım sana gel. Gel gel.
Deli deli.
Hop bundan kırıyorum bir tane. Ee, ee, Mer Mer Mertcan var yemek yayını. Şey yemek videosu.
Evet.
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 Ee, şöyle diyorum, yüksek ihtimalle bir, bir katil zaten başka hiç alternatif yok.
Orada boş
Şu an bir katil var aramızda. Ben Ayberk'e yüzde yüz güveniyorum. Ayberk yüzde yüz değil.
Ayberk'i ben de izledim. Ben de güveniyorum.
Ben çünkü ben hem Scientist'im, e, Ayberk'te e, Tracker, Adil ya da Balkon.
A F K'ydi zaten.
Ben ben Falcon olduğunu düşünüyorum. Ee, Oyun başından dolayı Rami'den de hatırlayın bence Rami olayını.
Öyle mi? Peki ben katil olsaydım seni niye reaktörün önünde bekleyeyim, görevi yapayım ki? Niye orada zaman harcayayım, kaybedeyim? Sen bak, bak biz birbirimize güveniyorduk. Sen beni aslıyorsun şu an.
Diyeceğim, o taraf- Tamam. Ben sana güvenmiyorum.
Maxels'le Ayberk birbirine güvendiği için bana döndürdün.
O tarafta vent var mı bilmiyorum. Belki vent, vent olduğu için o taraflarda duruyorsun. Nereden bileyim?
Adil ben sana güvenmiştim. Görüşürüz.
Ben, ben de Yo, alakası yok bu arada.
Görüşürüz
Ben, ben bir tek Falcon'a güvenmiyorum.
Ayberk, Ayberk, ben, Bir dakika. Ayberk ben sana güven. Ayberk kime verdin oy?
Adil'e verdim oğlum.
Tamam.
Yani
Evet Adil bence de
Ver, Adil'e verdim. Ben Ayberk'e güveniyorum.
Falcon bu arada.
Verdim Adil'e.
Geçmiş olsun.
Adil'e verdim.
Oğlum sizin amınızı sikeyim. O orada ben yoktum. İkili ben almadım orada amına koyayım.
Adil yapmış. Adil almış ya. Sen ortaya
Adil'i nasıl safe'ledin amına koyayım ya?
çünkü uzağa gitti zannettim.
Ayberk Adil'i safe'leyince ben verdim abi sana.
Aynen.
Oo silah
Es çerez.
İkinci katil kimdi?
Es çerez mayonez.
Ben-
Es çerez mayonez. Es çerez mayonez.
Ama ben kill, kill almadan kill almadan asıldım amına koyayım.
Kim vurdu Siktir. Kim vurdu ya gitmiş harbiden.
Ben oradan Mami'nin... Ben
Ve bu arada eee, sen doğru söylüyorsun, ben yanlışlıkla görünmezden çıktım senin karşında. Onu iyi yedirdim de merdivenden çıktım diye. Orası
Çok iyi yedirdim. Çok iyi yedirdim.
Adil Adil kill aldı. Ayberk nasıl Adil'i save'ledi amına koyayım?
Ben Adil'i sevdim biliyor musun?
Kadir giriyor mu? Kadir?
Herkes o yüklendi ya, ben Adil'i tam meeting derken meetingin oradan geldiğini gördüm. Sağ üst infosu verdi ya.
Quit attım yanlışlıkla, ananı.
Ya kanka ben de-
Kanka A- Adil'i görüyor mu? Hep yayıncılar öldürüyor. Oç.
Oğlum ben taracıya tıkladım bir baktım Emir'in yayın açıldı her şeyi gördüm diye oyundan çıktım amına koyayım ya.
Yok, ben seni ben Barış ya. Oğlum hepiniz yayıncısınız amına koyayım, ne yapayım?
Oyunu piç etmeyeyim diye.
Kimseyi öldürme. <laughs>
Dur dur yanlış oyundan çıktım, geliyorum.
Hadi gel.
Oo.
Emir, Emir sen yeni bosslar kestin mi?
Geldim.
Yeni gelen üç tane boss var.
Aa evet Emir, yeni gelen üç boss kes. Çabuk.
Şimdi mi? Alt tapası bir keseyim mi şimdi?
Evet
Evet altta kes oğlum,
Amına?
hemen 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 hallet.
dört saat bekleme süresi var.
Çok önemli oğlum, dört saat.
dört saat bin yüz ellilik şey veriyor. P T S üç veriyor. Çabuk kes.
Peti, Pet tip üç falan veriyor. Çabuk kes.
Tamam kesiyorum.
Değil misin lan şu an? Altta basacak mı?
O başlat başlat. Oyunu başlat.
Emir abi şey yap. Oyun yakalama
Oyunu başlat, oyunu
Tamam a-
yapalım Bursu altta oyna.
başlat.
Oyun yakalama yap.
aynen altta.
Oyunu başlat başlat.
Ö- ölüyken oyunu harbi oyun yakalamayı. <laughs>
Bak
Sadece Covid'i öldürdüm.
Hayır hayır öldürme.
Ya amına koyacağım ya, yeni bir rol göstereyim ya.
Emir seni öldürmeye geliyorum, kaç.
Metin kardeşliği.
Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
Hedef ben miyim lan?
Oraya gelmeyeyim lan. Elini ver.
Ay kusurdum.
Ne oluyor? Nasıl bitiyor? Elini ver, elini tutarım.
Alo.
Kim nerede bulundu?
Ee, evet Emir nerede buldun?
Ee, ne oluyor lan? Ee, ben kimi pembeyi, kim Rahmi'yi buldum ben.
Dur dur. Tamam.
Ee, dur bakayım. Splash Zone'da buldum.
Nerede buldun çok önemli.
Solda bu kumdan
Efendim dostum.
Solda.
kale yapılan filan yerler var ya.
Tamam tamam çok güzel. Şimdi oyunun başında sola kimler gitti, sağa kimler gitti? Benim için çok önemli. Bu bilgiyi verin.
Ben sağa gittim.
Tamam sağ.
Kanka ben full kitchen'deyim şu an.
Barış da
Ayberk
Balık pişiriyorum.
sağdaydı.
Mami, ben Mami'yi
Ayberk
Ben de sağdaydım.
safe'lerim.
Ayberk Ayberk sol tarafa gitti.
Barış da sağdaydı.
Ben ben şeyim, bu
Evet.
Evet ben
ölüleri
Evet.
kitchen'e full.
görebilenim. Oyun başladı aşağı e, bir dakika. Kitchen'daki ilk görevimi yaptım. Şeyi açtım. Ölü vardı. Cesedi arıyordum. Bulamadım. Emir sola gitti. Emir buldu. Şimdi sol tarafta bir tane Ayberk vardı.
Ben, oh beni
Ayberk o
Chat
sevledi.
Ben balık pişiriyorum.
taraftaydı.
yükleyeceğiz mi Fall Guys'ları? Oynayacağız he.
Ayberk'e kesin. Ayberk sol taraf. Ayberk aldım bilmiyorum ama sol tarafa başka kim gitti?
Ee, en son bugün oynayacağız yani
Bunun infosunu verirseniz buluruz.
Kanka katil vermez ki.
kesinlikle.
Katil gidip info vermez ki
Haberiniz olsun. İndirin Fall Guys'ları
Bir şey diyeceğim.
solda
Ben bir tek
E, tamam bir dakika,
gittiğinde.
Mami'yi safe'lerim.
indirmeyen varsa.
sağ tarafa sağ tarafa gidenler kimler? Barış, Hobbit, başka?
Ben ben storage'daydım.
Ee, görmedim diğerlerini
Sağ tarafa gitmedim.
Evet.
Ben
ya.
Ortalardaydım ben.
laboratuvardayım. Nereden gittim bilmiyorum.
Evet.
Ben normal gittim yani laboratuvar.
Ya ben sol tarafta bir tek şeyi gördüm yani, onu söylüyorum. Ee, Ayberk'i gördüm.
Evet.
O kadar.
Yani katil olsam şey demem, balık pişiriyorum demem şu an. Balık pişiriyorum.
Susun, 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 susun.
beş saniye falan kaldı.
Ayberk, Ayberk e, en azından bu round için temiz.
Buran için.
Eyvallah abi.
Ayberk
Evet.
Tamam.
başka kim vardı o zaman sol tarafta?
<laughs> Analiz, analiz koyuldu.
Evet.
Kanka sol tarafa gidenleri çok görmedim ben.
Evet.
Ay bu
Yani sen
Evet.
harbi sen görmüşsündür lan.
vardın.
Bir dakika tamam, oyundakilere bakalım.
Bu arada ben bir şey sorabilir miyim? Ben bir şey sorabilir miyim?
Alp sen Alp sen Ayberk'i nasıl safe'liyorsun?
Kadir. Ee, ben teleskopla bakıyordum da sol tarafta ben hiç ölü falan görmedim.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Nerede buldunuz ölüyü?
Bak Emir
Splash Zone bu kum kaleye falan yer var ya, orada buldum.
heh, solda vurmuş.
Redstone nerede? Bir dakika sen oğlum bir dakika ya. Biz beraber Barış, ben, Hobbit değil miydik ya şeye çıkan?
Ha.
Ee, bu telle yukarı çıkmadık mı Barış?
Evet ben orada çanağa vurdum. Balyozla mı neyle bir şeyle vurduk ya.
Oradan nasıl
Balyozla vurdum.
Evet ben de vurdum.
Space Zone'a gittin ama?
Sonra sola gittim geri amına koyayım.
Tamam.
Tekrar ipten aşağı, aşağı indim.
Ben şimdi böyle bir şey söyleyeceğim. Bir dakika ben tek tek sorma.
Ya ipten aşağı iniliyor ya geri amına koyayım. Bu nasıl saçma ya?
Evet.
Aha.
Kanka içgüdülerim Maxas Order diyor ama.
Bu kill, bu kill tamam. Kill oyun başında alındı.
Ama bir şey diyeceğim. Ee, ben ipten
Order sen neredeydin? Order sen neredeydin?
Ha ben laboratuvarda, laboratuvar, laboratuvar.
indiğimde soldan gelen bir Kadir vardı, bir Mami vardı. Başka kim? Ayberk soldaydı.
Laboratuvar mı? Yo ben labor e, şu an en son laboratuvarın oradaydım.
Mami sen ne yapıyordun? Mami sen ne yapıyordun?
Sen yoksun.
Aa, bir dakika. Bir dakika söyleyeyim.
Şu an bildiğin laboratuvardayım.
Ben Mami'yi safe'leyebilirim.
Laboratuvarın içindeyim hatta kanka.
Bir dakika.
Mami safe bu arada.
Bir dakika,
Bildiğin
Nasıl safe?
storage'ın altında, storage'ın altında bir görev var, tamam mı?
laboratuvardayım.
Bakıcı Demir var.
Nasıl görmedin beni?
Kumları kaldırıp kumların altındaki eşyaları hallediyorsun.
Tamam, solda olanlardan biri Mami de var.
Ben hiç sola gitmedim. Bak ben storage'ın altında görevimi
Ama hayır biz şey
Hayır hayır.
yaptım.
diyoruz şu an ipten
Ben
Storage'ın
sağa geçenler ipin solunda kalanlar diye diyorum. Çünkü ben ipten indiğimde
hayır hayır. Mami değil.
Ben de ipin solunda
Kadir'le sen oradaydın.
Mami değil.
ben de vardım. İpin solunda ben de vardım.
Tamam tamam Emir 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 ipten indiğin zaman değil. Ondan çok çok önce alındı kill. Oyun başında alındı.
Ya on saniye sonra alınmış.
Sen, ama ben şeyi buldum ama
Cooldown'da olduğu gibi.
İki kill var, iki kill var,
e, ben
Evet.
iki kill var, iki kill var, iki kill var.
ben Rahmi'yi bul.
Evet.
Tamam ben de Rami'yi gördüm zaten.
Ha, iki kill var.
Rami'yi gördüm zaten.
Evet.
Ha okey tamam.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ayberk değil. Ayberk safe.
Evet.
Ya bir dakika double kill anlaşılır bu arada katiller ya. Sorun yok.
Evet.
Double değil bence bu.
Evet. Elini ver, elini tutarım. Gözü, evet. Gözüne bakarım. Abi keşke katil geleydi ya. Oğlum benim iyiyim iyiymiş ha bugün. Laboratuvara gidiyorum. Ne oldu ya bana? Ben... Ya yasa arkadaşlar çok spam atarlarsa yasak.
Evet.
Öyle bir, bir kez yapsınlar.
Şimdi.
Aynı kişi
Kadir sen niye şey
Nerede buldun?
spam dönmesin.
yaptın, bekledin o kadar?
Kanka ben çünkü kill'in alındığını gördüm.
Herkes bir kere yazabilir yani.
Dolandım bakıyordum amına koyayım. Etrafta kim var diye onu arıyorum. Ben rolümü oy- oyunun en başından beri sistemledim.
Ee, arkadaşlar kill, kill dropship'in biraz aşağısında alınmış.
Kanka ben
Direkt.
Ee, ben de halattan şeyden aşağı indim. O ismi okunmayan yerden aşağı iniyordum.
ar arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum.
Kadir gördün beni. Ve sen niye bu kadar bekledin onu anlamadım ben.
Hmm.
Evet, bekle Barış Bey söyleyin.
Kadir'in niye bu kadar beklediğini ayıkamadım.
Evet. Ee, ben e, laboratuvara doğru ilerliyordum. Hatta laboratuvardan Adil çıktı.
Evet.
Adil'le görüştük. Adil senle karşılaşmadan önce ben durduk yere e, Mami'ye dönüştüm.
Evet. Ben de. Ben de insana dönüştüm.
Ondan sonra e, Adil'e doğru geldim. Normale dönüştüm yolda. Allah'tan dönüştüm ve Adil'in önünde dönüşsem katil diye bağıracaktı şu an bana.
Tamam. E,
Öyle değil o şey buranın sabotajı eşek.
Şimdi bir dakika, bu kill'i Ayberk kesinlikle almadı.
Ha.
Ayberk sol, e, sol alt
tamam.
Ne Kadir de almadı.
taraftaydı. Emir Emir Emir
Ben de bir şey ben de bir şey eklemek istiyorum.
Ben
soldaydı. Soldan sağ yukarıya doğru gitti. Daha sonra ama ne yaptı bilmiyorum.
ben gittim ben gideli oldu. Ben şu an sağ aşağıdayım.
Ben de o zaman Ayberk ve Emir, Ayberk ve Emir diyorum.
He. Evet.
Ayberk ve Kadir almadı kill'i.
Evet bu arada ilkinde de Alp şey yapmıştı.
Tam e, Kadir bin de safe'le. Kadir bin de safe'le kanka.
Seni safe'leyemem oğlum. Sen belki kill aldın sonra tekrar oraya geri döndün.
Neden safe'leyemezsin? Halatta- Hayır halata, halata çıktım sonra geri indim geri geldim.
Bilemem bunu amına koyayım.
Aa ne oluyor dedim.
Tamam seni orada gören var mı?
Kill neredeydi?
Ben nereden bileyim?
Kill neredeydi? Kill neredeydi?
ortadaydı. Spam, spam yerimiz var ya direkt oradaydı.
Ha, ben aşağı inerken Order'ı merdivenden yukarı şeydeydi.
Bir şey sorabilir miyim?
Kanka ben şeyden yukarı doğru çıktım.
Lookout'un oradan gördüm merdivende.
Ko bilmem ne ismi okunamayan yerden aşağı indim.
Bir dakika. Ben bir şey Barış, Adil siz ne zaman beraberdiniz?
halatla.
Daha yeni mi?
Kanka ben ben içeri girdiğimde Adil çıkıyordu.
Yok on beş saniye oluyor.
Ben laboratuvara girdiğimde Adil laboratuvardan çıkıyordu.
Tamam, on on beş saniye oluyor. on on beş saniye.
Tamam madem sen beni safe'leyemiyorsun Kadir ben sana bir soru soracağım.
Sor.
Laboratuvar yakın mı oraya?
Sor, evet sor. Orada sor.
Kanka sen niye orada o kadar bekledin kill'in üzerinde?
Evet.
Lan oğlum arıyordum.
Sağ sola.
Daha sonra etrafta başka biri var mı diye baktım.
Evet.
Kill'in ben alındığı zamanı gördüm.
Ne zaman alındı?
Kill'i arıyordum zaten.
Tamam, ben onu
Kill kanka daha yeni
Kill ne zaman alındı peki?
Evet.
on saniye. Maksimum on saniye.
Evet.
O zaman e, Barış'la Adil on on beş saniye içinde beraber değil mi?
Değil. Evet. Ee, geriye şey kalıyor. Hobbit veya e, kim Order kalıyor.
Evet.
Evet.
Aa canım bir tanem benim.
Oğlum benim alakam yok bak yine beni yalandan salak salak asmayın amına
Anlatamıyorum ki.
Kanka bir şey diyeyim mi?
koyayım.
Adil Barış ikilisi bence ya.
Kanka
Alakası yok.
Bilmiyorum.
Abi skipledim.
Teşekkürler. Evet.
Şeyleri gördünüz mü? Ee, Adil'le e, Barış'ı gördünüz mü? Herhangi bir yerde siz ikiniz.
Yok.
Ben hiç kimseyi görmedim Barış dışında.
Ben hatta bir şey diyeceğim. O zaman sağ alttaki mantarları patlatan kimdi?
Bir şey diyeceğim. Bence birini asmamız lazım çünkü böyle double double alınıp gidecek.
Bilmiyorum bence Order amına koyayım.
Kadir kanka.
Yo, bu el asıl yanlış bir asarsak da bu oyun bitiyor.
Oo.
Evet doğru diyor, doğru diyor. Evet.
Kanka zincirler olana kadar.
Abi yeni mi uyandın? Yok dostum.
Aynen zincirler.
Olsaydım bari ya.
Ee, dört beş saat önce yeni uyandım.
Aynen.
Şuradaki bütün görevleri bitireyim. Gidi- şeye gideceğim, sağ tarafa gideceğim. Elini. Oo, baba. Oo, baba bir. Baba. Git Adil. Elini ver, elini tutarım, gözüne bakarım. Evet. Oradan kim çıktı? Ayberk. Vent mi attı Ayberk? Ayberk ne yapıyor?
Ayberk Alp burada. Ayberk çıktı, tamam.
Kanka.
Ee, killer nerede bulundu?
Ee, Kadir Kadir'i vurdu. Kadir Kadir'i vurdu.
Ee, ben ben bir ben bir info verebilir miyim?
Kadir Kadir'i vurdu.
Be- e, bir dakika. Kill, kili nerede
Tamam Order.
İnfom önemli. İn,
buldun?
Tamam bir dakika.
infom önemli. İnfom önemli.
Ver.
Order Shift Shifter.
İnfom önemli. Order e, sarıyı sarı burada sarıyı kesti. Sonra gazteme dönüştü. Sonra mantar patladı. <laughs> Hobbit gitti mantarın içinden çiçek bahçeli olan yerde diğer adamı vurdu. İkisi de yan yanaydı.
Oğlum ben iki tane Gussem gördüm.
Order'la Barış o zaman.
Barış değil oğlum. Diyorum ki bak. Order Adil'i öldürdü.
Ben, ben değilim oğlum. Ben Alp senin yanındaydım ben.
Tamam, Order Adil'i öldürdü. Gazteme dönüştü. Ondan sonra mantar patladı. Hobbit geldi. Hobbit çiçek bahçesinde ta- tuhaf bir yerden diğer kili aldı. Sonra report attılar.
Diğer mantar patladıysa benim öldürdüğümü nasıl görüyorsun amına kodumu salağı? Ben değilim. Gussem Gussem'i kesti diyorum lan.
Kanka mantarın sol tarafında. Mantarın sol tarafında. Bulutun yanında gördün.
Infoyu da verdim. Doğru mu? Bak sen de görmüşsün iki tane Kadir olduğunu.
Doğru bu arada. Aa bir dakika bir dakika. Aa doğru bu arada. Barış sağ üstte şeyin orada. Mimalik Pit'te şeyin orada çıktı.
Evet Ayberk, Ayberk sen sen duvara doğru ne yapıyordun?
Ben aşağı indim. Aşağıda mantar vardı. Doğru doğru. Ben Alp'i koruyordum. Alp de Dukat'taydı. İkiniz Order Hobbit.
Kanka ben Adil'i izliyordum.
Tamam önce hangisi oy verelim?
Kanka.
Alp Barış önce hangisine oylayalım?
O ne?
Nasıl yani?
Ananın amına oyun. Orospu çocuk. Mantardaki adam nasıl görüyor benim vurduğumu?
Ha bak ben diyorum ki.
Ben vurmadım ki. Kadir vurdu diyorum ya.
Ben diyorum ki.
Kadir Kadir'i vurdu diyorum.
Ben diyorum ki. Ee, ben Adil'i izliyordum. Order Adil'i öldürdü. Kadir'e dönüştü. Ondan sonra alttan bir yerden Hobbit geldi. Hobbit'in skininden gördüm. Dumanın içine girdi. E, laboratuvarın içindeki adamı öldürdü.
Ya abi sen de kill almışsın. Sen orospu çocuğu adam görmüş işte ne anlatıyorsun adam sabahtan aşağıda.
Ki e, kill alındı. Bak kill alındı.
Oğlum mantarda reportladım ben. Reporta bastım mantarın içinde.
Tamam da Adil'in
Kadir vardı solda.
Tam iki kişi olmuş.
ölüsünün yanından geçtin
Tam Adil'e
Greenhouse'da.
oğlum. Adil'in ölü-
Bir tane daha Kadir'i
kanka.
ölüsünün yanından.
gördüm. Sonra mantarda Kadir'i vurmuş o zaman. Beni vuramadı. Kadir'i vurdu amına koyayım.
Tamam o zaman Hobbit'e güven dizelim diyelim öyle. Order'ı bir asalım o zaman. Bitmez Hobbit'e asalım.
Ya, of, as ya tamam as.
Çünkü Barış Alp biz üç beraberiz kanka.
Evet evet.
As.
Üçümüz üçümüz beraberiz.
As as.
Mikrofonum kapalıymış, çok iyi.
Ne?
Barış'a kim verdi kanka? Hobbit'e kim verdi?
Evet kanka.
Kaybettik.
Abi köylüler de ayrılmalı ki.
Salaklar ya.
Oğlum Gelsene, zamanımız var ya.
Ya geri zekalılar ya.
Mouse tuşunu diyor bak nasıl eğleniyor. Orospu.